Hocamızdan da Allah razı olsun. İnşallah kendisinden daha güzel hafızlar yetiştirir, daha güzel talebeler yetiştirir.
İnşallah hocam.
Milletimize, memleketimize böyle ümmeti Muhammed'e hayırlı hizmetler olur. Biz hocamızın bu güzel tilavetinden dolayı kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Ayet-i kerimelerin mealine de baktığınız zaman belki dikkatinizi çekmiştir. Konumuz bir önceki haftadan devam ettiğimiz Allah'ı zikir. Hani etiketimiz de sosyal medya hesapları üzerinden düşüncelerini, fikirlerini paylaşmak isteyen kardeşlerimiz Allah'ı zikret ki diyerek başlığımıza, hashtagimize fikirlerini, düşüncelerini yazabilirler, paylaşabilirler. Kardeşlerim, Allah'ı zikir konusu çok geniş, şumullü bir konu. Bunun içine dua girer, buna tövbe girer, buna istiğfar girer, buna Kur'an-ı Kerim okuma, buna namaz girer. Yani zikir konusu önceki dersimizde de bahsetmiştim. Kur'an-ı Kerim manasına kullanılmış zikir. Yani zikir deyince Allah Kur'an'ı kastettiği de olmuş, namazı kastettiği de olmuş. Dolayısıyla bizim Allah'ı zikir konusuna bakışımız bütün dinle ilgili hayatımızın, yaşantımızın her alanı Allah'ı zikirdir. Haddi zatında Kur'an-ı Kerim'de Allah yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa her şey Allah'ı zikreder, tesbih eder. Ayet böyle apaçık bir şekilde bize haber veriyor. Yani taşların da bir zikri var, ağaçların da bir zikri var, kuşların da bir zikri var, hayvanların da bir zikri var, ırmakların, denizlerin, her şeyin kendi lisanıyla bir zikri var. Bilinçli olarak, düşünceli ve iradesini kullanarak Allah'ı zikreden canlı kardeşlerim insandır. Melekler de Allah'ı zikreder ama melekler Allah'ın onunu programladığı program üzerine zikreder. Mesela Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın hadisi şeriflerinde ve birçok dini eserlerimizde, kaynaklarımızda görüyoruz. Meleklerin sadece kıyamda durarak, bin yıllar boyunca kıyamda durarak Allah'ı zikreden melekler var. Mesela sadece rükuda duran, sadece secde eden melekler var.
Yani her şey bir program dahilinde olduğu için onlarınki kulluk, yine kulluk. Ama biz bu kadar günahın, bu kadar meşgalenin, bu kadar dünya telaşının içinde aklınızı kullanacaksınız. Kalbiniz bunu beğenecek ve Allah'ı zikredeceksiniz. Yani Sübhanallah derken bir Müslüman önce bunu söylemeye karar veriyor, kalbi buna razı oluyor, buna muhtaç olduğunu kendi biliyor. Hatta hani bizim son dönem ilahiyatçılarının bir kısmı, ya bizde de tuhaf tuhaf insanlar var. Yani Allah bu milletin yardımcısı olsun. Yani biri o tarafa çekiyor, biri bu tarafa çekiyor. İşi gücü bırakmışlar. Müslümanların nasıl ibadet ettikleri doğru mu yanlış mı? Ya bırak adam, ya efendim şu kadar niye salavat çekiyorlar? Sana ne ya? Sen hiç çekmiyorsun ya. Yani bir Müslümanın çektiği salavattan kim rahatsız olur? Ya bu memlekette içki içme şu kadar çoğalmış. Kumar oynama bu kadar çoğalmış. Müslümanların ailelerinde huzursuzluklar çoğalmış. Ya Türkiye'de öyle zannediyorum ki, yani hani rakamları tam emin olarak bilmediğim için boşanma oranına bakarak söyleyebilirim. Boşanma oranı biliyorsunuz artık son noktadır. Akrabalar girmiştir, biraz vicdanen düşünmüştür, kadın çok fedakarlık etmiştir çoğu zaman. Çocuğum demiştir, yuvam demiştir, katlanmıştır ama boşanma gerçekleştiyse ip kopmuş yani. Boşanma oranları %20'yi aştıysa Türkiye'de aile içi huzursuzluklar haydi haydi %50'yi aşmıştır. Peki buna sadece psikologlar mı çare arayacak? Sadece sosyologlar mı? Sadece efendim filanlar mı? İlahiyatçıların üstüne düşen bir görev yok mu? Müslümanlar çoğu şeyi hele milletimiz olarak düşünelim, doğusundan batısına, Kürdünden Türküne, Arabına, Çerkezine, Alevisinden Sünnisine. Ya bu toprağın insanı ezici bir çoğunlukla, %90 küsür bir çoğunlukla, ekseriyetle Müslüman. Dolayısıyla İslam'ın insanlara tesir eden bir gücü var. Bunu da en iyi ilahiyatçılar kullanması gerekmez mi? Yani ibadetler, zikirler, dualar birçok yuvanın kurtulmasına vesile olmaz mı? Olamaz mı? Bir hani böyle bir terapi olarak düşünün.
Hani gidiyorsunuz bir psikiyatriste bir saat, yarım saat sizi dinliyor, dertleşiyor, sakinleştiriyor, mantıklı çareler üretiyor. Dua da bir terapi değil midir? Yani bir sakinleşme değil midir? Vicdanına dönüp La ilahe illallah, la ilahe illallah. O insanın hırsını almaz mı bu zikir yani? O kadının ya da erkeğin. Dolayısıyla biz daha çok hani bu var mı yok mu dinde diyor. Ya hani gözün çıkmasın diyeceğim, mübarek günde beddua edilir mi diyecekler, 1000 kişi saldıracak bana. Tamam etmiyorum, beddua da etmiyorum, Allah korusun. Allah onlara da iyilik versin, halkımıza da iyilik versin. Zikir önemli bir konu, bunu söylemek istiyorum. Ve biz bu konuyu çoğu zaman atlıyoruz aslında. Yani hayatımızı tabletler halinde belli aralıklarla illa kardeşlerim, yani Allah'ı zikretmek için abdestli olmak şart değildir mesela. Kur'an-ı Kerim'e dokunmak için temiz olmak şarttır. Yani mesela caminin içine girmek için abdestli, yani büyük abdest olarak diyorum ben, gusül abdesti olarak temiz olmak evet gereklidir. Kabe'nin avlusuna girmek için tamam, ama mesela Allah'ı zikretmek için ne mekan şartı var ne de yer şartı var. Tuvaletin içinde değilseniz, banyonun içinde değilseniz her şekilde Allah'ı zikredersiniz. Yani insan Allah'ı zikredebilir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, Allah'ı zikir çok da kolaydır. Mesela Hazreti Nuh oğluna 4 tane nasihatte bulunmuş. Nuh Aleyhisselam oğluna 2 şeyi yap diyor, 2 şeyi yapma diyor. Nedir o yap dedikleri? Hazreti Nuh oğlunu karşısına alıyor. Biliyorsunuz 950 yıl peygamberlik yaptı Hazreti Nuh. Yani tufana kadar 950 yıl. Bir de tufandan sonra 40 yıl filan yaşadı deniliyor veya Allah bilir ne kadar yaşadıysa. Biz 950 sene diyelim. Yani 1000 yıl yaşamış bir peygamber oğluna 2 tane önemli şey söylüyor. Bunları mutlaka yap oğlum her gün diyor. Nedir? Bir, oğlum her gün mutlaka yani bir zaman ayır. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bunu söyle diyor. Bunu tekrar et. Değerli kardeşlerim, La ilahe illallah hepinizin manasını bildiği Allah'tan başka tapılacak bir ilah yoktur.
Kulluk sadece Allah'a yapılır demektir. Allah'tan başka tapılacak bir ilah yoktur. Onun için ben buradan gençlerimizi de uyarmak istiyorum. O maça giden kardeşlerim, yavrularımız, gençler, arkadaşlar, aman ağzınızdan çıkar sözlere dikkat edin. Tamam, Fenerbahçe'yi sevin, Galatasaray'ı seviyorsunuz filan, hani takımlarınızı seviyorsunuz, kabul. Maçına da gidiyorsunuz, hadi ona da kabul. Ama oralarda futbolun ilahı, yok işte şu şöyle, bu böyle, böyle abartılı, Allah'ın zoruna gidecek sözler söylemeyin. Çünkü insan coştuğu anda ölçüsüzleşiyor. Yani üzüntüde coştuğu anda da, sevinçte coştuğu anda da ölçüsüzleşiyor. Bir bakıyor bütün parayı saçıp savurmuş bir gecede. Ya kendimden geçtim diyor. İşte orada Müslüman Allah'ın zoruna gidecek söz söylememeli yani. Futbolun mabedi diyor. Mabet ibadethane demektir. Mabet ibadetten geliyor. İbadet edilen yer. Futbol bir ibadet değildir ki. Futbol bir oyundur. Bir eğlencedir, bir spordur. Futbol bir ibadet değildir. Futbolun niye mabeti olsun? Falan yer diyor, futbolun mabeti diyor, futbolun ilahı diyor. Bunlar iyi şeyler değil gençler. Yani Allah'ı zikir konusunda Müslüman neyi söyleyeceğine dikkat ettiği gibi neyi söylemeyeceğine dikkat ederek de Allah'ı zikreder. Bunu ben söylememeliyim demek Allah'ı zikretmektir. Allah'ı hatırlayıp yanlışı yapmamak Allah'ı zikirdir. Allah'ı hatırlamaktır. Mesela insan bir günaha teklif edilse, gel ya bundan bir şey olmaz ya, namazı yarın kılarsın dese, o da dese ki hayır namazı kılmalıyım. Bu Allah'ı zikirdir. Namaz ayrı bir şey. Allah'ı zikirdir. Allah'ı hatırlamak. Allah'ın varlığını düşünerek bir şey yapmak ya da Allah'ın varlığına saygı duyarak, Allah'tan korkarak, Allah'a hürmet ederek bir kötülüğü yapmamak Allah'ı zikirdir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Nuh oğluna diyor ki La ilahe illallah'ı günün belli bölümlerinde mutlaka zikret. Öyleyse kardeşlerim 3 kere olabilir, 5 kere olabilir. Bakın işte falan tarikatta filan şeyh efendi işte derslerini arttıra arttıra gidiyor. Günde 10.000 kelime-i tevhid çektirdiği oluyor diyor bir tanesi mesela. O niye 10.000 çektiriyor ben bilmem. Ben bir mürşidi kamil filan değilim. Ben bir öyle hani Allah dostu, evliya, İmam-ı Rabbani filan değiliz. Ben okuduğumu konuşan acizane bir kardeşinizim. 5 kere 7 kere La ilahe illallah, la ilahe illallah. Günde 7 kere. Çok mu zor? Çok kolay. Ama bunu kendinize adet edinirseniz, yani sokağa çıkarken nasıl saçını taramak zorunda hissediyor bir bayan. Saçımı tarayayım diyor, düzgün görüneyim diyor. Bunu yapıyorsun. Niye? Ayna seni saçın başın dağınık görünüyor. Sabah kalkmışsın, işe gideceksin, elbiseni değiştiriyorsun. Niye? Onun bir kuralı var. Bunu da kendimize plan edinirsek, bak Hazreti Nuh'un tavsiyesi. Allah'tan başka ilah yoktur. Bunu niye söylüyorum? Hazreti Nuh diyor ki oğluna, oğlum, peygamberimizin de buna benzer hadisi şerifi var. Oğlum, yarın mahşer günü La ilahe illallah'ı terazinin bir kefesine koysalar, amel defterin tartılırken, öbür kefesine de yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa hepsini koysalar, vallahi bir defa la ilahe illallah ondan ağır gelir diyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam oğluna bunun için tavsiye ediyor. Bir peygamber oğluna neyi tavsiye eder? Onun faydasına olan bir şeyi tavsiye eder. Allah ona bir şey bildirdi ki onu tavsiye ediyor. Hazreti Nuh oğluna öbür tavsiyesi ne? Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Bunu söyle yavrum her gün diyor. Her gün. Bir kere mi söylersin? 3 kere mi söylersin? 5 kere mi söylersin? 7 kere mi söylersin? 100 kere mi söylersin? O sana kalmış. Zamanın müsaitse. Bunu daha çok söylemek insana fayda sağlar mı? Tabii sağlar. Değerli kardeşlerim, hani bazen böyle biri çıkıyor, diyor ki bizim hocalardan çıkıyor yani, bizden çıkıyor bu iş. Bizim içimizden çıkıyor. Ya işte şu kadar zikrin bir önemi var mı? Siz ampulü bulan, ışığı bulan Edison'un kaç bin deney yaptığını okudunuz mu? Bir yerde okudum, ne kadar doğrudur bilmiyorum. 10 binden fazla deney yapmış ampulü bulmak için. Adam 9 binde bıraksaydı biz ampulü bulamamış olacaktık. Dolayısıyla kardeşlerim, mesela kalp ısınması lazım. Kalbin yumuşaması lazım. Öyle insanlar vardır, bir kere la ilahe illallah deyince kalbi hamur gibi yumuşar. Öyle insanlar vardır ki 1000 kere Allah dese kalbi öyle katılaşmıştır ki günahlarla 1000 kereyle bile yumuşamamış olabilir. Onun için yani çokça zikredenleri de kınamayın.
Çok zikir yapmak, Allah'ı çokça vakti varsa bırak ya adam. Kadıncağız bu saatten sonra ya doktora tezi yapacak değil, 65 yaşında teyzem. Yani bırak oturmuş bir saat tesbih niye çekiyor? Ya sen çekmiyor, bir kere çeksen sana yetiyor olabilir. Ama bu kadıncağız çeksin. Ahiret de ona lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.